Bugün Minecraft oynuyoruz ama tek chunkta. Yani bu da alanımız kısıtlıyor. Ama alan kısıtlı olduğu için elmas bulmak da kolay. Öyleyse videoya geçelim. Öncelikle elimde bir kitap vardı. Bunu haritanın yapımcısı yapmış. Instagram hesabı falan. Ve sonrasında gittim bir tane sandık açmaya karar verdim. Ve o sandıktan çıkan eşyalar mükemmeldi arkadaşlar. Sonrasında hepsini almaya karar verdim ama yani bu sandığın içinden nasıl elmas çıkabilir? Zümrüt nasıl çık? Zümrüt bir işimize yaramaz çünkü tek chunktayız. Yani başka köy yok, köylü yok bu chunkta. Sonrasında şu yatağı da aldım, yani Ender Dragon'u keserken yatak patlatma falan biliyorsunuz işte. Sonrasında şu toprakları aldım arkadaşlar. Neden? Kesilecek bir golem var. Tam golemi vurup kaçarken bir şey fark ettim. Golem bize saldırmıyor. O zaman <laughs> birazcık maden zamanı. Elmas! Ve bir aşağı indiğimde şöyle bir şeyle karşılaştım yani. Arkadaşlar yani bir chunk da bu olabilir mi sizce? Bir chunk yani alt tarafı bir chunk. Bakalım bir altta ne var abi? Bir altta da ama buradan çıkan şeyler beni benden aldı. Ve bir kat altta da piramidi buraya eklemişler ama bu biraz küçük olmuş. Çünkü bir çanka sığdıramazlar bunu. Bu ne full çöp ama. Sıradaki katmana hazırlanıyoruz arkadaşlar. Ölün sizi pis blaze'ler. Oo, netherite. İyi. Burada bir şey yok, o yüzden biraz daha alta ineceğim. Bir dakika, burası neresi? He, burası şu zeki tuzaklarla tasarlanmış piramit mi? Bakayım. Ee, herhalde orası burası. Evet. Sıradaki katman. Oo, büyü basılmış elmas bolt. İyi. Abi bu sandık ne böyle ya? Abicim o kadar da değerli eşyalar koymayın. Çok kolay oluyor sonra. Bu arada şimdi oyunu bitireceğiz. Bitirmeden önce şuraya da bir bakayım dedim. Of abicim. Ne koymuşsun be. Aa, örs. Bir sürü büyü. Tamam tamam kılıcıma falan büyü basabilirim. Güzel. Geldik o süper mekana. Pörçüyor pörçüyor pörçüyor. Hadi vur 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 arkadaşlar. Ölmek üzere ölmek üzere. Ölüyor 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 öldü be. Hadi bay bay.